Evet sevgili dostlarım, ben Aygül Erdal. Antalya'nın Renkleri programında sizlerle beraber Antalya'mızın güzel simalarını tanımaya devam ediyoruz. Merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü konuğumuz dizi, sinema, tiyatro oyuncusu Bülent Katıoğlu. Bülent Katıoğlu özellikle tiyatroya büyük bir tutkuyla bağlıdır. Şimdi kendisine soralım. Bülent Katıoğlu tiyatro oyunculuğuna nasıl başlamış?
Ben 12 yaşındaydım. İlkokul 5. sınıfa gidiyordum. Bir büyüğümün beni tiyatroya Ferhan Şensoy'un oyununa götürmesiyle tiyatroya aşık oldum. Ondan sonra tiyatroda kapıları çaldım. Tiyatro eğitimi almaya çalıştım. Yaşım küçük olduğu için almadılar beni. Ama ben kendim düğün salonlarında, bazı eğlenceli yerlerde kendim Erkan Yolaç'ın Evet Hayır yarışmasından esinlenerek güldürmece güldürmemece yarışması yaptım. Yani burada 2 dakika boyunca benim yaptığım hareketlere karşı gelen konuk gülmeyecekti. Seyircinin de hoşuna gider, güler, hoşuna gitmez, gülmezdi. Ben de bundan esinlenerek güldürmece güldürmemece yarışması yapmıştım.
Bir dönem Yeşilçam'da da bulunan Bülent Katıoğlu kariyeri boyunca dizi ve sinema filminde rol almıştır. Sen Deli, Ben Deli tiyatro oyununu film olarak çekmiş, başrolünü kendisi oynamıştır. Zamanında düğünlerde, eğlenceli oyunlarda kendisindeki oyunculuk farkındalığına varmıştır. Birçok defa Antalya'da Sen Deli, Ben Deli tiyatro oyununu sahneye koymuştur. Bir dönem Yeşilçam'da da bulundunuz. Yeşilçam'da oyunculuk yapmak nasıl bir duygu?
Yeşilçam'da oyunculuk yapmak bir sefer yani her insana nasip olmayan bir yerdir. Aynı zamanda orada oyunculuğu öğrenirken aile terbiyesi de öğreniyorsun o geçmiş zamanda büyüklerimizden. Ama lakin belli bir dönemden sonra bu maalesef kalmadı. O Yeşilçam sevgisi, aşkı her geçen gün yani bitirdiler diyebilirim. Ben burada beni yetiştiren bütün büyüklerimin bir kez daha ellerinden öpüyorum. Ölenlere Allah rahmet eylesin, saygıyla, sevgiyle anıyorum.
Saygılarına Allah. Şimdi Bülent Katıoğlu'ndan rol aldığı tiyatro oyunundan kısa bir canlandırma izleyeceğiz.
Hemşirem!
Başhekim bizi izliyor. Doktorsun sen.
<laughs> Öyle ya doktorum. <laughs>
Entarimi dar biçtim, yakasını dar kestim. Ne talihsiz başım var, asker oğlana düştüm.
Entarimi dar biçtim, yakasını dar kestim. Ne talihsiz başım var, asker oğlana düştüm.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Senaryo yazıyorsunuz, tiyatro oyunları yazıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet. Bazen yazıyorum, şarkı sözleri de yazıyorum. Bazı işte o şarkı sözlerini okuyan abilerim, ablalarım senin ismini yazalım dediler. Ben kabul etmedim. O ayrı bir <laughs> olay. İçimden bazen böyle bir şeyler geliyor. Ben seve seve veriyorum. O ablalarım, abilerimiz okuyor.
Bülent Katıoğlu'yla tiyatro sahnelerini canlandırmaya devam ediyoruz.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış çık kış çık kış çık. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış çık kış çık kış çık. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler.
Oyunculuk üzerine de eğitim veriyorsunuz değil mi?
Evet, kamera oyunu ve tiyatro eğitimi verdim. Genç yaşlı olsun, orta yaşlı bazı kardeşlerimize verdim. Ve tiyatro ve sinemaya da o insanları kazandık. Ondan dolayı da çok mutluyum.
Bülent Katıoğlu tiyatroda rol aldığı bir oyunu canlandıracak. İzleyelim bakalım.
Dedim kaşın zülfikar mı? Dedi ki yay. Dedim cemalin ne güzel, dedi ki ay. Dedim seni seviyorum, dedi ki vay. Dedim bende gönlün var mı? Dedi ki yok yok. Dedi ki yok yok. Söyledi yok yok. Dedim bende gönlün var mı? Dedi ki yok yok. Dedi ki yok yok. Söyledi yok.